Japonya'da liman dalgası anlamına gelen tsunami sözcüğü okyanus ya da denizlerin dibinde oluşan deprem, volkan patlaması ve bunlara bağlı çöküntü, zemin kaymaları gibi tektonik olayların sonucu denize geçen enerji nedeniyle oluşan uzun salınımlı dev deniz dalgasına tsunami denir.
Teşekkür ediyoruz Dicle'ye. Bu deney çalışması için önce kavanozumuzun içine bir kapak etil alkol boşaltıyoruz. Dicle onu sıkıca kapatıyor ve etil alkolün her tarafa yayılması için ne yapıyor? Karıştırıyor.
Message.
Teşekkür ediyoruz Dicle. Şimdi kapağını açalım. Evet. Kapağımızı açtık. Burada pratik olmamız gerekiyor. 2-3 saniye sürüyor. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum?
Dicle alttan tut alttan.
Bu kağıdın tutuşması için ortamda neyin olması gerekiyor? Oksijen olması gerekiyor. Tamam mı? Hazırsak başlıyoruz.
Ne olmadı?
Burada aslında oluyor şu an. Yine su yukarı doğru yükseliyor. Bu demek ki okyanusta ya da denizde oluşan depremin düşük seviyede olduğu.
Ha burada. Dicle bize bunu ay.
Evet, dikkat ederseniz bakın oradaki bütün su yükselmiş oldu.
Öğretmenim bizimkini geçti bu.
Bazı depremler oldukça kendini hissettirir. Tsunamiler de o şekilde. Çok şiddetli olduğu zaman birden yükselebiliyor. Seviyesi, şiddeti az olduğu zaman da bu şekilde Dicle'nin yaptığı gibi yavaş yavaş, ama o an deprem gerçekleşir ama pek hissetmeyiz. Ya da tsunami gerçekleşir, hissetmeyiz. Bunu deniz kenarında, okyanus kenarlarında yaşayan insanlar suyun yükselmesiyle görebiliyor. Farklarını, onu gözlemliyor ve görebiliyor. Şimdi Dicle'den istediğimiz sular yükseldi. Bir de bu suları tekrar geri akmasını sağlayacak. Evet, teşekkür ediyoruz Dicle'ye.